Gözlerinizi kapatın şimdi. Ve alnımıza Nur-u Muhammedi yazalım. Çünkü bu bedenin geldiği hakikat bu. Ve Nur-u Muhammedi yazısını ışıklı bir şekilde yazalım. Ee, o zaman ışıklı D N A içinde görelim Nur-u Muhammedi yazısını. Sadece yazıya bakıyoruz. Yazıyı e, gökyüzüne yazın, odaya yazın, alnınıza yazın. Bütün mekanlar kocaman olsun ve bu yazıyla eğlenin. Yani e, N harfi, U harfi, R harfi, Muhammed harfleri ve bütün bu bedenin e, her bir hücresine de olduğunu, girdiğini değil, olduğunu ve bütün hücrelerinizin ışık ışık, böyle ışık parçacıkları gibi, nur parçacıkları olarak yandığını, böyle hareket ettiğini, eğlendiğini tahayyül edin şimdi. Saçınızın telinden ayağınızın ucuna kadar bütün zerreleriniz, D N A'larınız Nur-u Muhammedi ile dönüyorlar, eğleniyorlar, renk renkler. Beyninizdeki epifiz bezi Nur-u Muhammedi, ışık D N A ve Hak ismiyle epifizin bir muazzam ışık yaydığını fark edin. Ampul gibi yansın tam alnınızın ortasında. Ve bu da çok eğlenceli olsun. Nur-u Muhammedi <clears throat> ismini tam o ortadaki yerde görün. Sadece ismi görün. Bütün deriniz beyindir aslında. Bütün de, derinize e, Nur-u Muhammedi isminin kapladığını şu anda görün. Bütün hücreleriniz, bütün epifiz bezinden hipofiz bezine, hipofiz bezinden bir sütün salgılandığını fark edin. Şu anda görün, imgeleyin. Ve bu sütün Nur-u Muhammedi ile birlikte vagus sinirinden bütün hormonal sisteminizi böyle bayram yerine çevirdiğini görün.
Bütün iskeletiniz, damarlarınız, kan damarlarınız, kaslarınız, saçınızın teli, her taraf bayram yeri gibi şimdi. Ve bulunduğunuz oda Nur-u Muhammedi, ışıl ışıl. Keyifli bir ışıltı bu, inci gibi, su, inci suyu gibi bir şey akıyor. Ve bulunduğunuz ortamı, bütün odayı, evren, bütün auranız bundan oldu. Şimdi bir şey görmenizi istiyorum. <clears throat> En alt çakranızın olduğu yere dikkatinizi verin. Ve orada bir kırmızı gül kapalı olsun. Kapalı bir gül, kırmızı gül hayal edin. Ve o gül yavaş yavaş açıldığını görün. Ve kocaman bir kırmızı gül olsun. Ve içinden kırmızı, muazzam güzel enerjilerin ayaklarınızın altından aktığını, toprağa karıştığını görün. Şimdi bir üstteki çakraya gelin, turuncu bir kapalı gül görün. Ve bu yavaş yavaş açılsın. Çok şahane bir kırmızı gül olsun, e, turuncu gül olsun. Ve bunlar sizin bedeninizde şu anda. Ve bu güller dönüyorlar, çok eğlenceliler, mis gibi kokuyorlar. Şimdi bir üste çıkın ve göbek çakranızda sarı bir kapalı gül görün ve açılsın. Açıldığını takip edin. Yapraklarının tek tek açıldığını, kocaman olduğunu. Hatta o kadar kocaman ki bu güller bütün oda kadar oldu. Şimdi gönül bölgenize gelin. Kapalı bir yeşil gül görün. Ve bu yeşil gül evren kadar kocaman bir gül olsun. Nefes alıp verin ve bu gülü seyredin. Boğazınıza gelin. Boğazınızda turkuaz bir kapalı gül yavaş yavaş açılıyor. Açılıyor, açılıyor. Yaprakları her güzellikte titreşiyor okyanuslar gibi. Kocaman, bulunduğunuz oda kadar kocaman bir gül bu.
Alnınıza gelin, indigo mavisi bir gül kapalıyken açılıyor. Ve evrenlere kadar uzanıyor. Geceler kadar büyük bir gül bu. Bütün geceler gül oldu şimdi. Tepe çakranıza gelin, mor gülün açıldığını görün. Bütün alemlere, galaksilere kadar. Onun üzerinde bembeyaz bir gül görün. O bembeyaz gül mis kokuyor ve bütün evrenler, galaksiler kadar kocaman bir gül var. Hepsi açıldılar. Toprağın en derinliklerinden galaksilerin sonuna kadar muazzam bir gül ve dönmesi var. Hepsi bizimle beraber ve hepsi dönüyor, hareket ediyor, mis gibi kokuyorlar, ışıl ışıllar. Bu arada altın sarısı, gümüş rengi güller var. Hepsi bizimle kocaman. Auramız katman katman bunlarla bezeli. Sadece nefes alıp veriyoruz. Her nefes aldığımızda Rahman'ın nefesi bizimle. Bu bedenin bütün hücrelerinin rahatladığını, kendisini bıraktığını, güllerle dans etmeye başladığını seyrediyoruz şimdi. Nefes alıp veriyoruz. Rahat olduğumuzda gözümüzü açalım.